Merhaba arkadaşlar, LURU Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Microsoft'un Excel programında normal görünümü aktif etmeyi sizlere göstereceğim. Ve normal görünümün avantajlarından sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Normal Normal görünüm, belgenizin normal görünümde görün. Evet arkadaşlar, normal görünümde görmeyi, yani şu anki gördüğünüz gibi normal görünümde görmeyi sağlıyor. Sayfa sonu ön izleme, sayfa düzeni, özel görünümler. Burada özel görünümlerden değişik bir şekilde görmenizi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Genellikle normal görünümü kullanacağız arkadaşlar. Buradan istediğiniz gibi sütunları genişletip azaltabilirsiniz. Satırları ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar sütun, bunlar satırdır. Buradan arkadaşlar istediğiniz gibi oynama yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.